Ama bugün bakıyorum ya, bugün hani haberi yazdık, başka sitelerde de vardı.
Evet. Aynen. Hı hı.
Yani ulusalda yaşanan istifalar ve kriz İzmir'de de var.
E tabii.
Yani İYİ Parti'de kazan fokur fokur. Yani il başkanı ve büyükşehir adayının arası bu kadar restleşmişken, bu kadar sancılıyken nasıl bir seçime girecekler? Gerçekten çok merak ediyorum. Yani e, ne yaşandı? İşte bir hafta önce oluyor. E, Bir seçim komisyonunun başındaki isim komisyondaki başka bir ismin üzerine yürüyor. Bir fiziki müdahaleye gelirken ayırıyorlar ve il başkanı, il sekreteri aynı zamanda olan Mehmet Efe'yi görevden almak istiyor. Ve bu kararı öğrenince Sayın Özlale il binasına geliyor ve bir rest çekiyor. Ben mi o mu diyor. Bunu bana, bu kararı bana danışmadan nasıl alıyorsun diyor. Orada bir restleşme, sonra genel merkeze taşınıyor. Burada çok ilginç olan genel merkezin Sinan Bey'in, yani il başkanının arkasında durması ve bu desteği görünce Sayın Bezircilioğlu il başkanı görevden alıyor Mehmet Efe'yi. Yani ortada bir koordinasyon sıkıntısı olduğu, ortada bir restleşme olduğu çok açık. Yani il başkanı ve büyükşehir adayı bu kadar arası gerginken, bu kadar soğuk savaş varken bu süreci nasıl yapacaklar bilmiyorum. Hatta şöyle bir iddia var. Görevden alınan isimle, bu olay olduktan sonra bir hafta içinde görevden alınan isimle saha çalışmalarını sürdürdüğü Sayın Özlale'nin. Yani bu çok sürdürülebilecek bir durum değil.
Aynen.
Bence burada Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun İYİ Parti Grup Başkan Vekili ve çok İzmir siyasetinin çok önemli bir figürüdür kendisi. Burada bence konuya el atması ve buradaki süreci toparlaması gerek. Yani burada bizzat sahaya inmesi gerek. Bence bu noktada bu krizi çözebilecek tek isim Sayın Dervişoğlu ki Sayın Özlale'nin adaylığına çok destek veriyordu. E, Bezircilioğlu onun ilk kongresinde desteklediği bir isim değildi ama bu son yaşanan olayda Sayın Bezircilioğlu'nu desteklemiş Sayın Dervişoğlu. Burada bir arabuluculuk yapabilir açıkçası ama İYİ Parti bu krizle e, yerel seçime girerse çok beklenmediği bir düşüklükte oy alabilir ki anketlerde de Ümit abiyle de konuşuyoruz. Ümit Yıldız İntegral'in biliyorsunuz aynı zamanda başındaki isim. O da anketlerde İYİ Parti açısından çok şey konuşmuyor. Şunu sorayım tekrar genel siyasetle ilgili İYİ Parti'de. Mustafa abi, iki bin yirmi dört yılında yerel seçimlerden sonra İYİ Parti'nin Cumhur İttifakı'na katılma olasılığını görüyor musun?
Çok net. Yani çünkü başka çıkar yol gözükmüyor İYİ Parti için. Önce şunu söyleyeyim. E, bu istifa furyasının ben daha devam edeceğini düşünüyorum. Hatta hatta Ümit Özdağ bile seçimden önce istifa ederse de şaşırmam yani.
Bu çok önemli, çok iddialı.
Yani bu ama şundan kaynaklı. E, çünkü İyi Parti'nin varoluş misyonu AK Parti'ye muhalefet için kurulmuş bir parti. Ee, ve güçlendirilmiş parlamento önüne koyan, o hedefi önüne koyan, e, laik, seküler, seküler kesimden de e, işte oy isteyen, milliyetçi, muhafazakar kesimden de e, işte oy isteyen, e, eskinin tabiriyle e, merkez sağ parti konumunda bir partiydi. Yola çıkış şekli buydu ama bugün gelinen noktada, yani bunu herkes, bütün siyaset bilimciler de söylüyor, araştırmacılar da bunu söylüyor. İyi Parti bu kendisini var eden varoluş felsefesinin tamamen dışına taşmış şey bir durumda. Yani artık nasıl söyleyeyim, daha marjinalleşmiş, yani M H P'den ayrılıp gelen, ülkücü gelenekten gelen, işte Nizami Alemci, o Büyük Birlik Partisi geleneğinden gelen insanların merkezde yönetiminde kaldığı ama diğer işte Aytun Çıray gibi ya da işte diğer birçok isim gibi, Durmuş Yılmaz gibi merkez siyasetinden gelen insanların da tasfiye olduğu bir partiye dönüştü. Şimdi dolayısıyla ya insanlar aslı varken bir şeyin, Milliyetçi Hareket Partisi diye bir parti var yani orada. Ya bu işin aslı. Aslı varken hani imitasyonuna kimse şey yapmaz, meyletmez yani. Dolayısıyla kendi kuruluş felsefesini de yemiş oluyorsun o zaman. E bir taraftan da hızlı bir şekilde AK Parti'ye doğru geçişler var. Yani insanların sana oy verme gerekçesini de böylelikle ortadan kaldırıyorsun. Yani ben e, bu araştırma sonuçlarının da bu anlamda üç aşağı beş yukarı doğru e, sonuçlar ortaya koyduğunu düşünüyorum. Hatta bir önceki gün önüme düşen bir araştırma sonucunda İYİ Parti'yi yüzde dört gösteriyor.
İzmir'de mi?
Türkiye genelinde. yüzde dört gösteriyor. Yani olabilir, yani oraya da düşebilir, daha da alta da inebilir. Çünkü siyaseten bir sorun var orada. Yani sadece örgüt, kişiler vesaire falan filan değil. Siyaseten bir sorun var e, ve bu sorun da e, kolay düzeltilebilecek bir sorun değil. Bence bu devam eder. Dolayısıyla bu böyle devam edince yüzde ikilik, yüzde üçlük, yüzde dörtlük bir partiye düştüğünde Meral Hanım e, ne kurtarır Meral Akşener'i? Aynı bir öncekilerin yaptığı gibi iktidarın e, koluna yapışmak kurtarır onu, partisini. İşte kadroları bir şekilde e, devlette görev alır. O olur, bu olur. Kendini böyle teselli eder, geçer gider. Ama hani muhalefet, e, iktidara e, işte talip olmak vesaire artık bu iddialarının dışına çıkmış durumda bence İYİ Parti.
Evet.
Bu gidişi de tepe taklak yani.
Yani